Az önce İsrail'i ve onun ortağı, katil İsrail'i ve onun ortağı Amerika Birleşik Devletleri'ni kınayan ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı caydırıcı yaptırım uygulanmasını öneren önergeyi okuttum. Oylama için beş dakika müsaade istediler bazı arkadaşlarımız. Onu da verdik. Herhalde herkes istişaresini yapmıştır. Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Uğur Bey mi? Önce İsmail Bey mi? Tamam.
Saygıdeğer Başkanım, şu madde belirttiniz. Maddelerden bir tanesi ben arada internetten araştırdım. Kürecik radar üssü Amerikan askerlerinden kurulmasına karşın Türk askerlerine bırakıldığı ifade ediliyor. Bu maddeyle ilgili zaten Türk askerinde olan bir konuyu maddeye eklemişsiniz. Onun haricinde zaten tam desteğiz. Bunu belirterek bu noktada da desteğimizi ifade ediyorum. Teşekkürler.
Evet, Uğur Bey.
Sayın Başkan, değerli hazırun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Başkanlık makamının getirdiği bu önergeye evet güzel, e, hakikaten e, gündemimizde olan, dünyanın gündeminde olan bir konu. Elbette ki biz de buna destek vereceğiz. Fakat İsmail Bey'in dediği gibi hassas olan Kürecik radar üssü ile ilgili açıklamasını yaptı. E, şunu da bilmesini isteriz ki tüm Batı bu konuya özellikle Filistin Filistin'e kulağını gözünü tıkamışken, kapamışken, dünya buna sessiz kalmışken Cumhurbaşkanımız bu konuda gerçekten önemli adımlar atıyor. Bu konuda hat, e, miting düzenlemekten öte şu an dünya ülkeleriyle görüşmeler yapıyor. Kısa zamanda bununla ilgili de inşallah gelişmeler olacağına inanıyoruz. E, İsmail Bey'in dediği gibi Kürecik radar üssünü bir daha gözden geçirin. Elbette ki bu konuya destek vereceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz geçmiş dönemde milletvekilliği de yaptım. sekiz yıl yaklaşık Bolu'yu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil ettim. Kürecik radar e, üssünün nasıl kurulduğunu gayet iyi bilenlerdi. Bütün tepkilere rağmen Amerika tarafından kurulduğunu. Kürecik radar e, üssüne milletvekillerinin dahi sokulmadığını, bakanlığa müracaat edilip gidilmesine rağmen. Arkadaşlar burada kaç Amerikan askerinin olduğunun bir önemi yok. Önemli olan bu radarın kime hizmet ettiği. Arkadaşlar bu radar güçlü bir radar. Amerika bu radar sayesinde hem Rusya'da olanları ta Çin'e kadar Orta Doğu'da olanları takip ediyor. Ve ciddi istihbaratlar elde ediyor. Bunu da İsrail'le paylaşıyor. Ve sonuç itibarıyla o radar bugün Amerika'ya hizmet ettiği sürece, Türkiye'ye de kısmen bilgi akışı vardır oradan, onu bilmiyorum. Ama bu radar Amerika kontrolünde olduğu sürece radardaki bilgiler ve bu bilgiler İsrail'le paylaşıldığı sürece maalesef Gazze'de yapılan bombardımanlara zemin hazırlamış oluyor. Kürecik radar üssü Türkiye'nin değil arkadaşlar. Keşke Türkiye'nin olsaydı. Yani öyle bir radar üssümüz olsaydı keşke, kurabilecek altyapımız, kapasitemiz olsaydı. Ama maalesef ki değil. Dolayısıyla İncirlik'te bakarsanız kontrolü Türkiye'de olan ama içinde Amerikan uçaklarının, subaylarının cirit attığı bir yer. Ama komutanı Türk mü Türk. Ama İncirlik'i Amerika aktif olarak kullanıyor mu? E kullanıyor. Yarın İncirlik'ten uçakların kalkıp Gazze'yi bombalamayacağının bir garantisini verebilir mi kimse bana? İncirlik üssü derhal arındırılsın Amerikan askerinden ve tesisatından diyoruz. Üçüncüsü, yok arkadaş şimdi müsaade edin. Amerika binlerce kilometre öteden uçak gemileriyle geliyor bölgeye. Uçak gemileri ile ilgili şu anda Amerika'nın uçak gemileri bizi de tehdit ediyor. Çünkü menzil alanı içerisindeyiz. O yüzden dünya beşten büyük diyorsak bence bu çağrıyı yapalım. Hükümetimiz de bununla ilgili gereğini yapsın. Bu konuda en cesur çıkışları Sayın Bahçeli yaptı. Sayın Bahçeli yaptı. Orada Hamas benim umurumda değil. Benim umurumda olan ve sizin de umurunuzda olan oradaki kadınlar, çocuklar ve Hamas'la hiçbir işi olmayan insanlar. Yani bütün Gazze bir Hamas'tan ibaret değil ki, bir örgütten ibaret değil ki. Hamas'ın yaptığı eylem de hoş bir eylem değildi.
Güvenmediğimi ifade etmedim. Hayır, onu demiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar İncirlik'te, İncirlik'te Türk askeri de var. Tamam. Türk askeri de var diyorum. Arkadaşlar özetleyeyim o zaman. Ben bunu gerçekten son derece iyi niyetle gündeme getirdim. Yani dünyada öyle bir kamuoyu baskısı oluşması gerekiyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı İsrail'e olan desteğini çekmesi lazım. Yoksa çok geç kalınacak. Çok geç kalınacak. Yani büyük bir katliam yaşanıyor. Dünyanın gözünün önünde canlı yayında. Hastaneler bombalanıyor. Ya savaşın da bir ahlakı olur. Hastaneyi nasıl bombalarsın? Okul bombalanmaz. Yani savaş suçları vardır bir de. Ama bunun Taliban'dan bir farkı kalmadı ki bu İsrail askerlerinin. Her türlü eziyeti yapıyorlar. Arkadaşlar ben diyorum ki varmak istediğim yer şura. Bu çağrıda bulunması için biz hükümete çağrıda bulunuyoruz. Biz de seçilmiş üyelerden oluşuyoruz. Halkı temsil ediyoruz. Diyoruz ki Amerika'nın kontrolündeki Kürecik radar üssünü kapat. Çünkü o üsten alınan bilgiler sayesinde İsrail daha çok Gazze'liyi öldürüyor, katlediyor. İkincisi, İncirlik üssü bizim toprağımız. Bizim toprağımızda Amerikan askerinin, uçaklarının falan ne işi var? Kapatalım. Üçüncüsü, binlerce kilometre öteden yüz tane uçak taşıyan uçak gemisi geliyor burnumuzun dibine. Bununla ilgili bizim de güvenliğimizi tehdit ediyorsun. İsrail'e de cesaret veriyorsun. Kardeşim sana nota veriyorum Amerika olarak. Çek gemilerini buradan. Deme çağrısı bu. Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bolu halkı adına, Türk milleti adına bu tarihi çağrıyı kabul eden Bolu Belediye Meclisi'nin tüm üyelerine şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Umuyorum bir an önce, bir an önce Gazze'deki katliamda son bulur. Zaten orada nasıl ayağa kalkacak yeniden, nasıl insanlar bu evlerini kuracaklar? Bu da ayrı bir sorun. Ama bütün dünya ileride çok pişman olacak. İsrail'e bugün destek verenler bu yaptıklarından dolayı. Nasıl Almanya bugün, ileride Yahudiler de bundan utanç duyacak şu an bunlara destek veren. Nasıl Almanya Hitler'in yaptıklarından utanç duyuyorsa bugün, gelecekteki İsrailli yetkililer de bu yapılanlardan utanç duyduğunu dünya ile paylaşmak zorunda kalacak. Evet, başka madde koymadık bugün. İkinci toplantıda şey yapalım diye. Daha detaylı. Buyurun, buyurun Uğur Bey.
Başkan, değerli Hazırun, tekrar belki meclisin başında almam gerekiyordu ama başkan konulara hızlı girince şu ana kadar geldi. Dilek temellerde olmadığı için e, biliyorsunuz iki gün önce Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hep birlikte coşkuyla kutladık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bizlere emanet ettiği Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamanın heyecanını onur ve gururla hep birlikte yaşadık, yaşıyoruz. İnşallah nice yüzyıllara diyoruz. Ülkemizde ve dünya üzerinde yaşayan tüm vatandaşlarımızın yirmi dokuz bu vesileyle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere geçmişten bugüne aziz vatanımızın topraklarını kanları pahasına bizlere vatan kılan tüm şehitlerimize, gazilerimize rahmet diliyor. Minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Selam ve saygılarımla.
Evet, Uğur Bey'e bu güzel ve dokunaklı konuşması için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yüzüncü yıl kutlamaları bütün ülkede coşkuyla kutlandı. Yani burada uzun yıllar sonra devletle millet bir araya gelmiş oldu. Hani geniş alanlarda yapıldı. Ee, Bolu'da bir rekor kırıldı. bin dokuz yüz yirmi üç arkadaşımız aynı anda stadyumda zeybek oynayarak ve Türkiye haritası oluşturmak suretiyle, belki Guinness yetkisi var mıydı bilmiyorum. Programı Gençlik Spor İl Müdürlüğü düzenledi ama orada öğrenciler vardı mesela. Sivil vatandaşlarımız vardı. Emekli arkadaşlarımız, ablalarımız, abilerimiz vardı. Ee, gerçekten de çok güzel oldu. Tüylerimiz diken diken oldu. Ee, ben şunu gördüm. Ee, artık herkes Cumhuriyete sahiplenmiş. Artık Cumhuriyet noktasında bizim geriye dönüşümüz yok. Artık Cumhuriyetimizi daha ileriye nasıl taşıyabiliriz konusunu tartışmamız lazım. Yani bundan sonra sen daha çok cumhuriyetçisin, ben daha çok cumhuriyetçiyim demeye gerek yok. Herkes Atatürk'e ve Cumhuriyet'e sahip çıktığını gösterdi. Her kesimden insanlar. Elbette marjinal tipler vardır. Yapıyorlar, sosyal medyada Atatürk resimleri falan yakıyorlar toplumu germek için. Ama özü itibariyle bu ülkedeki değişik siyasal görüşlere mensup insanların yüzde doksan sekizinin, yüzde doksan dokuzunun Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir sorunu yok, bir derdi yok, müteşekkir. Yüzde bir ikilik bir sapkın kesim var. Çıkar o da her ülkede. Ama onlara da kuvvetli bir mesaj gitmiş oldu. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkilileri de bana göre kutlanması gerektiği gibi kutlamaların önünü açtı. Bu konuda da e, teşekkür ediyoruz tabii.
yetkililere. Ama bundan sonraki bayramlar da bu şekilde kutlanmalı. İnşallah da öyle olur. Ee, önergeye destek verdiğiniz için tüm belediye meclis üyelerine tekrar şükranlarımı sunuyorum. yirmi bir Kasım biliyorsunuz e, yirmi günden az olamıyor toplantılarında süre. yirmi bir Kasım Salı günü saat on yedi otuzda yine bu salonda Kasım ayı meclis toplantısının ikinci birleşimini gerçekleştireceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar dileklerimi sunuyorum. Katılımınız, verdiğiniz katkılar için teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum.